Bundan 67 yıl önce 19 Eylül 1954 yılında Konya Şeker Fabrikası kurulmuş. Faaliyetine başlamış yani. Ve dönemin Başbakanı rahmetli Adnan Menderes, Konya Şeker Fabrikası'nın önemi sadece Konya Ovası için değil, tüm Türkiye'nin yurdunadır demişti. Baktığınız zaman Konya ve Gıda Tarım Üniversitesi sadece mezun olan öğrencilere değil, üretici ortaklara ve gıdaya da büyük bir ivme kazandıracaktır. Demin söylediğim gibi 1954'lerde kurulan Konya Şeker Fabrikası daha sonra 1990 yılı, 99 yılında yönetime geçmesiyle Recep Konuk vasıtası ve yönetimiyle beraber 45 tane üretim tesisine kavuşmuştur. Ve Konya Gıda Tarım Üniversitesi de bu törenle başlayan sürecin bir sonucudur.